Rumeli mutfağından taçe kraçe. iki su bardağı ıslatılmış ispir fasulyesi, bir adet kuru soğan, bir adet kırmızı kuru soğan. Köftesi için üç yüz gram dana kıyma, yarım bayat ekmek, iki adet kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı un, iki adet kuru kırmızı biber, karabiber ve tuz. Salatası için dört adet domates, iki adet salatalık, dört adet sivri biber, iki yüz elli gram sert beyaz peynir, altı adet kalamata zeytin.
Bunları akşamdan ıslattık.
Tavça krafçaya başlıyoruz. İlk yemeğimiz olacak.
Evet.
Kendi kuru fasulyesini kendi ıslamış, getirmiş evinden.
<laughs> Evet.
Çünkü nasıl fasulye olmalı?
Küçük küçük fasulyemiz.
Böyle küçük fasulyeler olmalıymış.
Burada da ispir fasulyesi de denebiliyor.
Peki iki bardak falan mı haş?
iki su bardağı kadar.
Tamam.
Bunu haşladık. Şimdi ıslattım akşamdan. Bunun içine de ayıkladığımız bir kırmızı, bir de beyaz soğanı koyacağız.
Hadi bakalım.
Beraber haşlanacak bunlar.
Hiç böyle bir kuru fasulye yaptınız mı? Çok merak ediyorum.
<laughs> Biraz değişik.
Şimdi e, çabuk pişeceğini umuyoruz. Çünkü çok güzel ıslanmış. Bu pişerken olmazsa olmaz üstüne bunun böyle köfteler yapılırmış.
Evet. Köftemizi yapacağız. Yani kebap cici dediğimiz. Evet.
Bunun köftesini yapıyoruz.
Evet. Köftesini yapacağız.
Yapalım. Tabak mı seçiyorsun kendine?
Evet, tabak seçtim de bu danteller çok güzel.
Sever misin?
Çok güzel bir el işi. Çok da güzel uyumuş motifler birbirine.
Evet. İyi mi bu, büyük mü?
Kaneviçe olsun, iğne oyası.
Ha?
Normaldir.
İyi, tamam.
Yaparız.
Haydi bakalım.
Evet, önce ekmeğimizi ufalayalım.
Evli misin?
Ben eşimi kaybettim.
Hayır. Çok böyle bir böyle cevap alınca çok üzülüyorum birdenbire.
Evet, biz bir hastalıktan dolayı altı sene savaş verdik ama savaşı kazanamadık.
Ne kadar oldu? Ne kadar?
Kaybettik onu.
Allah rahmet eylesin. Rahmet istedi demek ki.
Sağ olsun. İki tane emaneti var bana, iki tane kızım var.
Allah bağışlasın. Kızımız yolda geliyor.
Evet.
İnşallah gelecek.
Gelecek ancak malum İstanbul trafiği.
Evet, evet.
<laughs>
Nerede yaşıyorsun sen?
Ben şimdi e, torunum olduktan sonra torun aşkı en büyük aşkmış, en büyük sevgiymiş. E, kızımın yakınına taşındım. elli altı sene sonra Anadolu, Avrupa yakasını bıraktım, Anadolu yakasına geçtim.
Olsun, ona değer.
Evet, değer. Öteki kızım da o Bodrum'da yelkenli yat kaptanı.
Hmm.
<laughs> Evet.
Kadın. Vay, çok havalı, çok kıskandım şu anda.
<laughs> O şimdi Kızıldeniz'e gidecek bir ay sonra.
Hmm, bizi de götürsün. Aa, ne enteresan.
Sardunya'da.
Nereden, yani nasıl bulaştı o işe? Ben çok ciddi deniz seven biriyim.
Evet.
Kaptanlık ehliyetimi alacağım bu yaz inşallah.
İnşallah, inşallah. Babası çok seviyordu denizi rahmetli.
Hmm.
E, herhalde onun bir etkisi oldu.
Ne güzel yaşatıyor o zaman babasının ruhunu.
E, biraz öyle.
Evet, her denize çıktığında onu hissediyordur eminim.
Evet. Ekmeğimizi ufaladık. Şimdi soğanımızı rendeleyeceğiz.
Kimisi böyle ufalıyor ekmeği, kimisi de ıslayarak yapıyor. Benim kayınvalidem mesela ıslar hemen. Ekmeğin içine alır, biraz suyla ıslatır. Sadece böyle üzerine üç dört tane köfte yapacağız. Öyle düşünün. Olmazsa olmazıymış. Hatta mangal yanıyorsa mangalda pişirirdik.
Evet. Evet, ızgarada oluyor.
Biz tavada yapacağız.
Biz bu sefer tavada yapacağız.
Şöyle falan bırakayım sana.
Olur.
Ha? Şöyle bir üç yüz dört yüz gram.
O kadar. Karabiber ve tuz. Biraz da karabiber alayım.
Sen köken olarak Üsküp.
Köken olarak e, Tetova, Kalkandelen. Yani Makedonya.
Sen turlar mı düzenliyorsun? Turlar mı düzenliyorsun?
Hayır.
Yanlış mı anladım?
Biz tur düzenlemiyoruz. Biz yemek festivalleri yapıyoruz orada.
Bu vesileyle de geziyorsun sürekli.
Geziyorum, araştırmalarımı yapıyorum kitaplarımla ilgili. Rumeli üzerine yemek kitabı.
Yemek kitabı da var bu sevgili hanımefendinin. Gerçekten e, aslında bayağı kendisi kitap gibi. <laughs> Hakikaten bu konuyla ilgili çok gönül vermiş. Annemden öğrendiklerim demişsin. Onu çok sevdim.
Evet. Ve bu başında da bir yazı var zaten.
Hemen okuyalım. Bu kitap beni yetiştiren saygıdeğer annem Feleknaz Uludağ, babam İhsan Uludağ ithaf olunur.
Evet. İkisi altmış gün arayla yeni vefat etti. Babam yolda yürürken bir kalp krizi sonucu vefat etti. Evden çıkmış e, giderken. Annem dayanamadı. altmış gün sonra da annem vefat etti. altmışıncı evlilik yıl dönümlerini kutlayacaklardı.
Ay.
Kutlayamadılar. Ne diyelim? Allah kalanlara ömür versin diyelim. Şimdi bu köfteyi bizim ince, çok kalın değil. Şu şekilde, parmak köfte dediğimiz şekilde yapıyoruz.
Ben tavayı çıkarayım.
Ben çok az bir su alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet, köftelerimiz bitti. Şimdi ben ellerimi yıkayıp ondan sonra kızartmaya başlayalım.
Bir de bunun yanında çok güzel bir salatası var.
Salatamızı yapacağız şimdi.
Köfteler kızarırken bir de onu da yaparız.
Tamam.
Öf, köfte de bir güzel oldu, acıktım. Gel, geçecek mi? Nasıl bir salata yapacaksın?
Domates, salatalık, sert beyaz peynir. Başka bir şey yok. Zeytinyağı var üzerinde, o kadar.
Şu an köfte rol çaldı.
Biliyor musun Nursel'cim? Efendim?
Köfte rol çaldı. Kuru fasulyeden.
<laughs>
Çok güzel koktu. Ne dedin?
Nursel'cim biliyor musun bizim Rumeli'de zeytinyağı yok.
Neden?
Zeytinyağlı yemekler yok. Ee, genelde hep katı yağ. Hala daha katı yağ kullanıyorlar.
Sebze çok bulamadık gerçekten. Menüye koymak istedik ama zeytinyağı böyle banmıyor musunuz da böyle?
Sebze yok. Bizde et, et ağırlıklı. Yok, yok.
Nasıl ya?
Evet. Mesela zeytinyağlı herhangi bir yemeği bundan otuz beş kırk sene önce Türkiye'ye ilk gelen Trakyalılardan öğrenmişler.
Hı hı. Allah Allah.
Evet. Şimdi yeni yeni daha zeytinyağlı yapmaya çalışıyorlar. dört beş sene önce Makedonya Veles'te bir yemek programı için enginar yemeği yapalım dedi. Dediler abla nar burada var, Türkiye'den getirmene gerek yok. Dedim nar değil enginar dedim. Abla o ne dediler.
Aha.
Neyse bunlar <laughs> birkaç sene önce oraya bir e, büyük bir market açıldı. Şimdi orada enginarı gördüler ama hala da nasıl pişirileceğini, ne olacağını bilmiyorlar.
Köftemiz de tamam.
Tamam, salatamız da tamam.
Salatamız da tamam. Kuru fasulyeye bak sen.
Kuru fasulyeye de bakalım.
Ben aslında onu şey anlamında söyledim. Bak sen kuru fasulyeye ne kadar güzelmiş.
<laughs> Evet. Oldu bu.
Soğanını alalım şuraya. Hakikaten e, kuru fasulye algımızı değiştirecek mi bakalım. Bu soğanları şimdi ezeceğiz. İstiyorsan sen salatanı, evet, onu tamamladıktan sonra yaparız.
Önce peyniri bitirelim. Bunu tamamlayalım.
Ben fasulyeni süzeyim senin. Bunu ne yapıyorum? Böyle getirdim.
Evet, tamam.
Artık birleşme aşaması kaldı.
Evet.
Ona şimdi enteresan bir sos yapacakmışsın. Böyle soğan ezilecek. Ben onu ezeyim sana hatta burada.
Lütfen.
Ee, salça, un karışacak. Şimdi şu tenceremizi geri alıyoruz.
Salatamız tamam. Şopska salatamız tamam.
Şopska.
Şopska.
Hepsinin de ismi ne kadar güzel.
Çok enteresan bir ismi vardır.
Aynen. Sen bunları ne zaman öğrendin? Kim bilir kaç yaşındaydın? Bunlarla büyüdün.
E, anneanne, dede bunlarla büyüyünce bize de onlar öğretildi.
Nasıl değişik farklı kültürlerimiz var ya.
Evet.
Hepsi şu mesela bak soğanı şöyle püre yapıp şimdi bunu kızartmak. Ardından ununu, salçasını eklemek.
Bunu bir döndürelim. Salatamızın zeytinini de koyalım. Bu zeytin Rumeli'de çok kullanılan bir zeytin.
Etli.
Patlıcan etli, büyük. Patlıcan közlemesinde de kullanılıyor bu.
Hı hı.
Patlıcan salatası yapıyoruz ya.
Hı hı.
Patlıcan salatasının üzerine de bu konuyor. Kalamata zeytin konuyor. Onu güzelce incelteceğiz biraz.
Sana vereyim ben şunu.
Peki.
Ben şunları kaldırayım.
Bunun şimdi en enteresan tarafı, bunun içine birazcık un koyacağız.
Evet. O da kıvam verecek.
Evet.
Halbuki yani bunun da böyle bir kıvamı var kuru fasulyenin.
Ama işte bunun özelliği de bu. Birazcık bir tatlı kaşığı kadar.
Sen o kadar hakimsin ki kendi yemeklerinize. E, kitapların var. Bir tane değil, değil mi?
Bir tane kitabım var. Bunu e, çıkardığımda bir tane, iki tane daha hazır aslında. Fakat ben Türkiye'de Rumeli yemeklerini çıkaracak hiçbir yayın evi bulamadım.
Ha, ilgi mi duymuyorlar?
Red, ilgi duyulmuyormuş. Aslına bakarsanız çok fazla istek var. Fakat kitaplar yazıldı, hazır. Ama ne yazık ki hiçbir yayın evi daha az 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 az.
Bakalım bizim izleyici nasıl e, bulacak? Nursel'in mutfağı küçük harfle birleşik, gerçekten merak ediyorum. Acaba ilgi az mı Rumeli yemeklerine? Bence değil, çok enteresan.
Çok enteresan yemeklerimiz var.
Hani tadı çok lezzetli oluyor çünkü. Katıyorum.
Az daha az. Nursel'cim bu yiyebileceğin en özel, en değişik kuru fasulye.
Bence de.
Birazcık suyla inceltelim. Sıcak suyla. Bir saniyeni alacağım. Bakalım beğenecek misiniz?
Sos, şu an sos çok iyi oldu, evet.
Köfteli bir kuru fasulye, evet.
Bunu var ya şey, e, köftenin yanına falan en, bir sos bile olabilir şu an yaptığın.
Olabiliyor, olabiliyor. O yoğurtla, yoğurtla beraber yiyebiliyorsunuz.
İster misin biraz daha?
Evet lütfen. Biraz daha alayım. Tamam.
Peki biz ne yaptık senin için? Şunu bulmak için e, emanet bu.
<laughs>
E, Beylerbeyi'nde kuru fasulyeciden gittik, rica ettik, aldık. Çünkü bunun orijinali e, bu güveçmiş. Böyle dar, ağzı açık olacak.
Evet.
Bunun küçükleri de var.
Evet, porsiyonlu.
Porsiyonluk da veriyorlar.
Evet. Onu e, şimdi fasulyeyi bunun içine alıyorum.
Hı hı.
İsterseniz içine acı koyabilirsiniz.
Vallahi şuradan biber katalım istiyorsan.
Acısını siz ayarlayacaksınız.
Ha?
Olabilir. Şuşka.
Aynen.
Arnavut biberi.
İki tane. Tamam, şimdi o böyle bir tıkırdasın istiyorsun.
Bir tıkırdayacağız.
O kadar.
Ondan sonra kapağını da kapatalım bunu.
Kapatalım. Ben de anca şuraları toplayayım o zaman.
Tamam. Yardım edeyim mi?
Sen dinlen.
Peki. Nursel'cim bu tamam.
Tamam.
Altını kapatıyorum. Bunu güvece alalım.
Güvece alıyoruz. Ben sana yardımcı olayım.
Tamam canım.
Yalnız sağlam bir kuru fasulyemiz oldu. <laughs> Döküyorum.
Evet.
Fırınımızı açtık yüz seksen dereceye.
Evet, yüz seksende fırınımız e, yanacak. Üzeri bunu zar bağlayacak. İncecik bir zar olacak.
Tamam.
O dakikaya kadar da fırında kalacak.
Benim şu an bile kabulüm bu ama <laughs> yani çok güzel gözüktü. Haydi fırına. Allah. Biz bu güveci geri göndermeyelim. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Üstüne de köftesini yaptık. Yeni açanlar için söylüyorum. İlla ki siz üstüne bir şey koyuyormuşsunuz.
Evet, e, kuru et, sucuk ya da köfte, yani kebap, kebapçici, cevabi dediğimiz üstüne mutlaka et olacak.
Ne mesela? Sucuk. Aynen. Üstünde eti olacak. Aman etsiz kalmayın, değil mi?
Evet ve salatasız, çok salatasız olmuyor bu iş.
Evet. Eline sağlık. Nefis bir yemek seçtik.
Afiyet olsun.
Hakikaten ben çok beğendim.
Umarım beğenirler.
Beğendim.